Ben bir yapay zeka modeliyim, duygularım yok vesaire, size nasıl yardımcı olabilirim diye bana gördüğünüz gibi bir mesaj verdi. Basit bir soru soralım. Bugün Antalya'da hava nasıl diye bir soru soralım. Bakalım Serp API'ye gitti gördüğünüz gibi. Merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere n8n'in, namı diğer N8N'nin arayüzünden bahsedeceğim. Bazı API'leri nasıl kullanabileceğimizden konuşacağız. Nasıl kullanabileceğimiz hakkında. API'ler, JSON'lar nedir? Biraz bunlara bakacağız. Ve çok temel bir yapay zeka otomasyonu geliştireceğiz. Uçtan uca bütün süreçleri sıfırdan beraberce sizlerle beraber yapacağım. Dolayısıyla tüm aşamaları da bu videoda öğrenmiş görmüş olacaksınız. n8n'in kendi sunmuş olduğu bir server var. Bunun üzerinde bir ücretsiz denemeyle nasıl yapabiliriz bir onu göstereceğim. Aynı zamanda tamamen ücretsiz bir şekilde bu işlemleri yapabilmek içinse bir önceki videoda oynatma listesinin içerisindeki Docker kurulumunu anlatmıştım. Docker içerisinde bunu nasıl ücretsiz kullanabileceğimizi aşama aşama sizlerle paylaştım. Eğer henüz o videoyu izlemediyseniz önce Docker'ı kurun, ondan sonra buraya gelin ya da n8n'in ücretsiz deneme sürümüyle de devam edebilirsiniz. Videonun linkini de yukarıya bırakıyorum. Açıklama kısmına da koyacağım. Şu an ekranda görmüş olduğunuz bu n8n'in web sitesi. n8n nedir? Yapay zeka araçlarını, otomasyon araçlarını API'ler ve JSON'lar kullanarak birbiriyle bağlayan, tamamen sürükle bırak çalışan, no code ve low code olarak bildiğimiz yapıların geliştirilmesine imkan sağlayan mükemmel bir platform. Alternatifleri var. Make gibi, Zapier gibi eski integratör. Bunların her birisi aslına bakarsanız maliyeti çok yüksek. Bu n8n daha açık kaynak kodlu ve de ücretsiz kullanma imkanımız olan bir platform olduğu için öncelikle bunu tercih ediyoruz. Ve de çok güçlü bir platform. Bunu farklı serverlar üzerinde de kullanabiliyoruz, cloud serverlar. Öncelikle n8n'in web sitesine gidiyorum. Ve n8n'in web sitesine gittiğimde burada sign in kısmından hızlıca bir kayıt olalım. Burada n8n'e bir isim vermemiz gerekiyor. Ben BYMMB diye ismini veriyorum. Şurada dikkat ederseniz, eğer yeniyseniz diyor, burada bir deneme hesabı oluşturun. İsterseniz önce bunu bir oluşturalım. Deneme hesabımızı oluşturalım. İsmimi yazıyorum. Muhammed Mustafa Bolat. Company mail. Herkesin bildiği mail adresimizi yazalım. Daha sonra bir şifre belirleyelim. Şifremizi değiştirelim. Bu Google kafasına göre bir şifre veriyor tabii ki. Account name kısmına da ben domainimi yazıyorum. BYMMB. Siz kendi istediğiniz şeyi yazabilirsiniz tabii ki. Try for free'ye tıklıyorum. Şimdi hesabım oluşturuluyor. Bunu bir kaydedelim. Hesabımız oluşturuldu. Burada bu kısımları yani bir şeyler yazarak atlayabilirsiniz. Herhangi bir bilgi vermeniz gerekmiyor.
Ben buraları öylesine dolduruyorum. Tabii ki kullanacaksanız doğru bilgileri de verebilirsiniz. Bundan yana herhangi bir sıkıntı yok. Burada size şunu soruyor. Diyor ki işte yapmış olduğunuz iş akışlarında workflows iş akışı demek. Bu iş akışlarında, bu otomasyon süreçlerinde dahil olabilecek ekip arkadaşları var mı? Varsa onları davet edin diye bir ifade var. Bizde yok. Atla diyoruz. Burada hemen bir tanıtım videosu çıktı. Şu an diyor ki çalışma alanını başlatıyorum. Start Automating'e tıkladığımda çalışma alanı otomatik olarak karşıma çıkacak. Şu an görmüş olduğumuz n8n'in tüm otomasyon sürecini, iş akışlarını geliştirebileceğimiz platformun ana alanı. Çok kısa bir şekilde buradaki alandan biraz bahsetmek istiyorum. Dikkat ederseniz bize 14 gün deneme süresi verdi ve 1000 tane de execution, yani 1000 işlem, 1000 tetikleme işlemine izin veriyor ücretsiz deneme sürümünde. Dediğim gibi Docker üzerinde de bunu tamamen ücretsiz kullanabiliriz. Ben sadece buradaki yapıyı da görebilmemiz açısından, deneme sürecinde nasıl bir şey yapabiliyoruz onu görmemiz açısından burada anlattım. Şu sol alt tarafa buraya gittiğinizde burada settings kısmı var. Settings'ten buradan çeşitli ayarları yapabilirsiniz. İki boyutlu, iki aşamalı güvenlik kısmını aktif edebilirsiniz. Buradan temayı değiştirebilirsiniz. Ben koyu temayı seçeceğim. Koyu tema bu şeylerde birazcık daha güzel. Users kısmından yine kullanıcıları davet edebiliyoruz. Her birisi burada aslında farklı farklı şeyler var ki biz burada ücretsiz deneme sürümünü kullandığımız için çok fazla özelliği de zaten kullanamıyoruz. Şurada Start from Scratch diye bir kısım var. Buna tıklıyorum. Bu artık benim yapay zeka otomasyon sürecimi başlatacağım kısım olacak. Start from Scratch'e tıkladığımda şöyle bir sayfa çıkıyor ve burası bizim otomasyonumuz. Hemen şu sol kısımdan otomasyonuma bir isim vereceğim. Mesela diyelim ki burada Türkçe karakter ve boşluk kullanmazsak iyi olur. Tüm yazılım dillerinde ve süreçlerde de aslında mantık aynı, Türkçe karakter ve boşluk kullanmıyoruz. İlk otomasyon diye bir isim verdim. Hemen isimlendirdi. İstersen bunu buradan bir etiket ekleyerek daha sonra filtreler kısmında kolaylıkla bulunmasını sağlayabilirim. Bu artık neyle alakalı olacaksa bu otomasyon, o otomasyonlar arasında geçiş yapabilmek açısından önemli, filtreleyerek seçebilmek açısından. Daha sonra şurada bizim işte yapmış olduğumuz bu işlemi paylaşabildiğimiz bir alan var. Otomasyonumuzu bitirdikten sonra aktif edip tamamen herkese açık bir şekilde ya da sadece kendimiz için kullanacaksak bile aktif ederek sürekli çalışmasını sağlayacak bir yöntem onu aktif etmek. Biz şimdi burada Add First Step'e tıklayalım. Şurada bir kutucuk çıkacak. Ona bir bakalım bize kutucuk ne diyor.
Çeşitli seçenekler var. Dikkat ederseniz burada nodes diye bir kelime var. Düğüm demek aslına bakarsanız. Nodes Türkçe'ye çevirdiğimizde bizim buraya eklemiş olduğumuz her bir nesnenin ismi node'dur. Ve biz bu node'ları birbirine bağlayarak işlemler gerçekleştiriyoruz. Şuraya dikkat ederseniz bakın trigger manually, işte on app event, yani uygulama üzerinde bir değişiklik olduğunda ya da zamanlayabiliyorum. Şu zamanlarda bir dakikada bir, saat başı, haftada bir, ayda bir, yılda bir çalış gibi burada bir zamanlama seçeneğim var. Webhook call şu demek, web tarafından böyle çeşitli işlemler yapabilmemizi sağlayan webhook aracıdır. Web'e veri göndermek, web'ten veri çekmek, web'i taramak, scraping işlemleri için de kullanıyoruz. Form submission, bir form var ve bu form doldurulduğunda tetiklenmesini istiyorsak onunla alakalı burada gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Dikkat ederseniz burada triggers diyor. Triggers tetikleyici demek. Yani ne olacak da bu workflow, bu otomasyon çalışacak, bunu belirlememiz gerekiyor. Ben şimdilik buradan chat message'ı seçiyorum. Yani ben buradan yapay zeka otomasyonuyla chatleşeceğim. On chat message'a tıkladım. Şöyle bir arayüz çıktı. Şuradaki üst taraftaki boş bir yere tıklayarak ya da şurada back to canvas kısmına tıklayarak arayüze dönebilirim. Şimdi bunu şöyle sürükleyip istediğim yere atabiliyorum. Bunun üzerine dikkat ederseniz bir test etme butonu var. Bunun yanında bir power butonu var. Silme bu şey var, butonu var. Burada da bir 3 nokta. Bu 3 noktaya tıkladığımızda da böyle çeşitli ayrıntılar, işte yeniden adlandır, deaktivite et gibi, kopyala yapıştır gibi birçok seçenek var. Bunun üzerine çift tıkladım da ben istersen bunun ismini de şuradan değiştirebiliyorum. Bakın şurada kalem işaretine tıkladığımda buna mesajlaşma diye basit bir isim vereyim. Şeyi görmüş olalım. Tekrar back to canvas diyorum. Bakın mesajlaşma kısmı burada çıktı ve şurada da chat diye bir kısım aktif oldu. Burada bu düğümün, yani bu node'un hemen devamına başka bir bağlantı ekleyeceksem şuradaki artı işaretine tıklayarak bağlantıyı eklemem gerekiyor. Tıkladığımda bakın bu defa farklı şeyler çıktı. Farklı düğüm metotları. Bundan sonra ne olacak onu seç diyor. O kadar çok şey var ki. Mesela bakın Gmail yazıyorum, Gmail. WhatsApp yazıyorum, WhatsApp. Telegram. Aklınıza ne geliyorsa her şeyi burada birbirine bağlayabiliyoruz. Her şeyin bir şeyi var, node'u var. Olmayanları da webhook üzerinden base URL ile zaten birbiriyle eşleştirebiliyoruz. Şimdi ben buraya bir beyin ekleyeceğim. Ekleyeceğim beyin arkadaşlar Advanced AI'nin içinde. Buraya tıkladığımda bakın bir sürü burada yapay zeka modüllerini görüntüleyebiliyorum. Ben buraya AI Agent yazıyorum. AI Agent bizim en çok kullanacağımız şeylerin başında gelecek. Çünkü iş akışının beyni burası. AI Agent'ı seçiyorum. Bakın şöyle bir yapı çıktı. Ben şimdilik hiçbir şey değiştirmeyeceğim. Back to Canvas diyorum. AI Agent buraya geldi. Şimdi bu AI Agent'a istersek bir isim verebiliriz. Çift tıkladığımda bakın şurada AI Agent. Bunun ismini değiştiriyorum. Hatta ben şimdilik buna ajan diye bir isim vereyim.
Sizlerden ricam yorum kısmına yazın. Siz buna ne isim verirseniz bundan sonraki videolardaki tüm otomasyon araçlarında ajanın ismi o olsun. Güzel bir isim verelim. Rename diyorum. Tekrar back to canvas diyorum. Bunun ismi ajan. Bunun altına dikkat ederseniz 3 tane chat model, memory ve tool diye 3 tane alan var. Şu chat model kısmına biz bir yapay zekanın API'sini bağlayacağız. Memory kısmına konuşma sırasında bizimle olan konuşmasını hatırlayabilmesi için bir veri tabanı mantığı ekleyeceğiz. Tool kısmına da belki matematiksel hesaplamalar için bir calculator ya da webten gidip arama yapabilmesi için bir yine API üzerinden işlem yapmasını sağlayacağız. Çok basit. Şöyle yapalım hemen. Chat modele tıklıyorum. Chat modele tıkladığımda bakın burada bir sürü chat modeli görüntüleyebiliyorum. Benim tecrübelerime göre arkadaşlar, OpenAI'nin chat modeli daha iyi çalışıyor şimdilik ama bir de DeepSeek son günlerde popüler ki ücretsiz açık kaynak kodlu da sunulduğu için onunla alakalı da bir sonraki videoda onu nasıl kullanabiliriz onu anlatacağım. Bu videoda ChatGPT'yi nasıl aktif edebiliyoruz, API'si nasıl kullanabiliyoruz ondan bahsetmek istiyorum. Chat modeli seçtim. Şuraya dikkat ederseniz bakın Select Credential diyor. Yani senin diyor bir API'nin olması lazım. Orada bir üyeliğin olması lazım ki ben burada onu işleyeyim. Yoksa yapamam. Create New Credential'ı tıkladım. Şurada dikkat ederseniz benden bir API key istiyor. Şimdi bu API'yi nasıl elde edebiliriz ona bakalım. Platform.openai.com adresine gidiyoruz. Bu adrese gittiğimde böyle bir sayfa karşılayacak beni. Şu sağ üstteki, eğer ki bir üyeliğiniz yoksa öncelikle bir üye olun. Gmail hesabınızda olabilirsiniz. Üye olduktan sonra giriş yapın. Böyle bir sayfaya ulaşacaksınız. Şuradaki dişliye tıkladığım zaman sol tarafta Billing diye bir kısım var. Bakın ben buraya daha önce bir 6 dolar yüklemiştim. Yani çok uzun süredir de testlerimi yapıyorum. Yani neredeyse ücretsiz. Çok düşük bir ücret. Şu billing kısmından şuradan bir 6 5-6 dolarlık bir şey ekleyip test edebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra şurada API Keys diye bir şey kısım göreceksiniz. API Keys'e geldiğinizde şurada Create New Secret Key. Hemen bir isim verelim buna. N8N Auto diye bir isim veriyorum. Create New Secret Key'e tıkladım. Şurada bir tane gördüğünüz gibi bir API oluşturdu. Bunu kopyalıyorum. Sonra gidiyorum. Şuradaki API key kısmına yapıştırıyorum. Bütün iş bu kadar. Save dediğimde bunu gördüğünüz gibi bağlantıyı test etti ve onayladı. Şimdi kapatıyorum. Bizim burayla işimiz bitti aslına bakarsanız. Daha sonra istersek buradan modeli seçebiliriz. GPT'nin hangi modelini kullanacağımızı seçebiliriz. 4o Turbo, 4o Mini. 4o Mini bizim için bu projede yeterli.
Daha sonra memory kısmına geliyorum. Memory kısmına tıkladığımda bakın zaten seçenekler karşımıza çıkıyor. Buffer'lar işte burada tabii ki vektör veri tabanları da var ama vektör veri tabanlarının mantığı biraz daha farklı chat modellerine göre. Onu önümüzdeki videolarda detaylıca işleyeceğim. O yüzden takipte kalın çünkü çok önemli. Bundan sonraki paylaşacağım her bir videoda üzerine ekleyerek gideceğiz. Şu ajana da bir isim koymayı unutmayalım. Bir yorumlar kısmına bekliyorum. Bu ajanın ismi ne olsun? Burada genel olarak Window Buffer'ı kullanıyoruz. Window Buffer şu, chat yaparken ajanla, workflow'la yapmış olduğumuz konuşmaları hafızasında tutabilmesi önemli. Yani sürekli aynı, ben mesela ismimi söyleyeceğim. Benim ismim Mustafa diyeceğim. 5-6 mesaj sonrasında benim ismimin Mustafa olduğunu hatırlıyor olması lazım. Window Buffer'ı bunun için kullanıyoruz. Şurada bakın dikkat ederseniz kaç mesajı hatırlayabileceğine dair bir bilgi var. Bunu istediğiniz kadar yüksek tutabilirsiniz ama çok yüksek tutarsanız da modeldeki hafızada kapladığı yer artar. 15-20 sınırlı burada. Ben 15 olarak belirliyorum. Tekrar back to canvas diyorum. Sonra geldik Tools kısmına. Tools kısmı ise burada bu chat model içerisinde şimdi mantık şu. Ben bir mesaj atacağım. Şuradaki ajan kısmına gidecek AI Agent'a. Bu AI Agent işlemci arkadaşlar. Bu işin işlemcisi, yönlendiricisi yani delegatör. İlgili işi alıyor, ondan sonra paslıyor. Bu şimdi burayı aldıktan sonra kendisi yorumlayamayacağı için öncelikle chat modele gönderecek. Oradaki yorumu alacak, onu dönüştürecek. Dönüştürdükten sonra bunu kaydedecek. En sonrasında ise eğer ki bu chat modelin işlemi sonrasında ben bir internet araması istediysem mesela şuradaki araca yönlendirecek. Ya da bir matematiksel işlem istediysem burada bir calculator varsa ona yönlendirecek. Ben şimdi şuradaki artıya tıkladığımda bakın burada yine bir sürü seçenek çıkıyor. Bu quadrantlar vesaire bunlar vektör store'lar, bunların hepsine bakacağız. Ben şimdi buraya bir SERP API eklemek istiyorum Google aramaları yapabilmek için. Bu SERP API arkadaşlar birazcık pahalı. Ama ücretsiz, daha doğrusu çok düşük ücretli bir çözüm arıyorum. Birkaç tane alternatif var. Optimasyon konusunda biraz sıkıntılar görüyorum ama çözeceğiz onu da en kısa süre içerisinde. Çünkü biraz yüksek bunun ücreti. Yine bunda da aynı şekilde bakın benden API istiyor. Create new credential diyor. Buraya API getirmek için serpapi.com. Bu API nedir ya? API, API herkes diyor. API şu arkadaşlar. Garson gibi düşünün. Restorana gidiyorsunuz. Garson geliyor sizden siparişinizi alıyor. Sonra bu siparişi alıyor, götürüyor, mutfağa veriyor. Mutfağın hazırlamış olduğu şeyi de size alıyor, geri getiriyor. API tam olarak budur. Yani sizinle yapılacak iş arasında bir köprü kuran, bir bağlantı kuran kablo gibi de düşünebilirsiniz. SERP API kısmına geldim. Buradan ben daha önce kayıt olmuştum. Sign in diyeceğim o yüzden. Sign in diyorum. Sign in dediğimde bakın şurada benim bir tane şeyim çıktı. API. Şu API'yi kopyalıyorum.
Eğer ki çıkmadıysa zaten şeyden otomatik olarak görebilirsiniz. Bu arada serpapi Documentation'a baktığınızda bakın bunların hepsinde arıyor. Enteresan, çok güçlü bir araç. Buradaki API'mi kopyalıyorum. 13 tane de arama yapmışım bakın bu API ile. Daha sonra bu API'yi buraya yapıştırıyorum. Save diyorum. Hemen bir yandan testini yapacak. Testini yaptı. Tamam. Tamam diyorum. Burası da bitti. Şimdi şu AI Agent'a bir daha tıklayalım. Ortadaki şu ajana tıkladım. İşte bunun ismi önemli. Bunun bir güzel bir isim verirsek en azından hep öyle bahsederiz. Ajana tıkladık. Buradaki şu Tools Agent kısmında Conversational Agent yapıyorum. Çünkü bir chatleşme olacak aramızda. Bir diyalog olacak. Bunu seçiyorum. Tekrar Back to Canvas diyorum. Atladığımız bir şey yoksa muhtemelen çalışacaktır. Bunu bir save edelim. Chat'e tıklıyorum. Şimdi burada bununla bir chatleşeceğiz. Merhaba, nasılsın diye bir soralım bakalım. Buradaki şuradaki şu otomasyon sürecinde bir görmenizi istiyorum. Merhaba, nasılsın dedim. Bakın görüyorsunuz, bak nerelerde işlem yaptığını şu an gösteriyor bize. Ben bir yapay zeka modeliyim, duygularım yok vesaire, size nasıl yardımcı olabilirim diye bana gördüğünüz gibi bir mesaj verdi. Basit bir soru soralım. Bugün Antalya'da hava nasıl diye bir soru soralım. Bakalım SERP API'ye gitti gördüğünüz gibi. Bugün Antalya'da hafif hafif yağmurlu, işte gördüğünüz gibi bütün şeyi gitti aldı. İlk az önce eğer ki orayı kaçırdıysanız videoyu bir 10 saniye geri alın görün. Şurada gitti bak, burada chat modelden cevap aldı. Daha sonra gitti SERP API'yi internete veri gönderdi. Oradan gelen sonucu işledi ve bana sonuç olarak getirdi. Bu aslında chatbotların da temelidir. Burada yapmış olduğumuz yapı tüm işletmeler için büyük küçük fark etmeksizin chatbot olarak da kullanılabilir. Aynı zamanda WhatsApp'tan, Telegram'dan anlık olarak bu sistemle, bu otomasyonla mesajlaşıp ondan bilgi de alabiliriz. Bunu hep böyle mi sunacağız? Tabii ki hayır. Birçok yöntemi var. Ben şimdilik bunu burada gösteriyorum ama çünkü bu videonun bir temeli, bu eğitimin bir temeli. Düzgün bir temel atmak açısından buradan gösterdim. Daha çok varyasyonlarına değineceğiz. Mesajlaşmaya tıkladığımda şurada bakın make chat, yani buradaki sohbeti kamuya aç. Tıklıyorum ona. Şöyle bir link verdi bana. Bak linki kopyaladım. Şurada da bir şeyler yazıyor. Ben buradaki şu input metni değiştirmek istiyorum. Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim diye bir mesajla çıksın karşıma. Buradaki linki de kopyaladık. Şunu bir save edelim. Sonra bir de aktifleştirelim. Şimdi kopyalamış olduğum linki gidiyorum, yapıştırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi burada bir chatbot çıktı karşıma. Buna da şöyle bir soru sorayım. Bugün İstanbul'da hava nasıl diyelim, bakalım burada da cevap alabilecek miyiz?
Şu an yine arka planda bütün şemayı döndürüyor. Gördüğünüz gibi İstanbul'un hava durumu bütün detaylı bilgisini aldı getirdi. İstediğiniz şeyi sorabilirsiniz tabii. Excel'de çapraz ara nasıl kullanılır? Şimdi beni bu videolarla tanıyan arkadaşlar olacaktır. Ben uzun yıllardır Excel, Power BI, SQL ile alakalı bu kanalda eğitimler paylaşıyorum. Excel takipçilerim için yeni bir şey değil aslında bu. Gördüğünüz gibi bakın burada örneğin parça numarasına göre otomotiv parçası vesaire diye bir şeyler. Biz şimdi burada yapmış olduğu şeyi şu AI Agent'ın settings kısmında şuraya notlar alabilirim. Yani buradan gelen bilgiyi şu şekilde değerlendir, şunu böyle yap, bunu böyle yap. Bütün orada şemayı kendim de belirleyebiliyorum. Güzel bir temel olduğunu düşünüyorum. Bize fikir vermesi açısından yapay zeka otomasyon süreçlerinin nasıl işlediğine ilişkin. Buralar inanılmaz değerlenecek. Buralarda çok fazla iş yapacağız. O yüzden henüz kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu da henüz beğenmediyseniz beğenmeyi ihmal etmeyin lütfen. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere.